Elektrikli tuz kaşığı.
Şeker ve tuzu bırakmak zor. Şeker için tatlandırıcı bulundu. Tuz için araştırmalar iki bin onda başladı. Kaşık yeniden icat edildi. Tuz tadında kaşık bulundu.
Can apparently enhance salty tastes.
Kişi tuz, tuz, tuz tadını seviyor, tuzlu yemek istiyor ama biz ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir şekilde vücudu kandırma, kandıralım diye düşünüyoruz.
Japonya'da kişi başı günlük tuz tüketimi on gram, Türkiye'de on sekiz gram. Tuzu az tüketmelerine rağmen uzun süre çare aradılar.
Sıfırdan planlayıp işte piyasaya sürmeye kadar yaklaşık on dört yıllık bir süreç var. Aslında ciddi bir emek var baktığımızda.
Dilde tuzu algılayan tomurcuklar uyarılıyor.
Hafif bir elektrik akımı oluşturuyor ve bu elektrik akımı tuz minerallerinin içindeki sodyumu ne yapıyor? Daha da arttırıyor. Dilin üzerine siz kaşığı aldığında yemek geldiğinde normalden daha tuzlu hissediyorsunuz.
Türkiye'de tuz tüketimi bu kadar yüksek orandayken Türkiye'de böyle bir çalışma yapıldı mı?
Teknolojiyle ilgili e, ayrılan işte Ar-Ge gideriyle alakalı. Hem zaman gerekiyor hem de ciddi bir harcama yapmak gerekiyor. Bazı ülkelerde gerçekten devletten de destekler alınabiliyor ama çoğu yerde genelde özel teknoloji şirketlerinden destek.
Tuz hissetme derecesi ayarlanabilen kaşık Japonya'da yüz yirmi sekiz dolar, bugünkü kurla dört bin beş yüz lira.
Türkiye'de bu kaşıktan var mı?
Ya şu var, ben çok araştırdım. Şu anda Türkiye'de satan bir şey bulamadım ben açıkçası.
Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Karabulut, kaşık yoksa tuzu kesmeyi, yerine ise baharat kullanımını önerdi. Tuzun ömür kısalttığı hastalıkları sıraladı.
Kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, damar hastalıkları ve böbrek hastalıkları. Çoğu gıdada gerçekten hani tuz var ve biz tuz azaltımını böyle kaşık yerine nasıl yapabiliriz? Tuzun yerini baharatlar alsın diyoruz.
Kaşık küçük elektrik akımı olduğu için kalp pili takılı olanlara tavsiye edilmiyor. Ancak ömür uzatıyor.
Tuzu azalttığınızda gerçekten birebir ömrü uzatabiliyorsunuz.
Researchers hope it can help users cut down.